üç. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle şu oynuyoruz. Modern ev oynayacağız. Yanımda abim var.
Dur şimdi girmeyeceğim.
Şimdi ev yapacağız değil mi? Redstone'lu bir kapı yaparız. Redstone da kullanırız yani. Şimdi hangi blokları seçeceğiz?
O modern değiş.
Şunları kullanalım. Bak ben hep bunları kullanıyorum.
Geliyorum, çakılıyorum. Yok.
Şu blokları al bak.
Yok. Bayağıdır oynamadım.
Evet, sen bayağıdır oynamadın gerçekten. Ben de çok oynamadım da. İşte.
Bu mu?
Orada gördüklerini koy işte.
Bu değil mi?
Evet o.
Bunlarla ne yapacağız?
Ev yapacağız.
Onların hepsini mi kullanacağız?
Evet. Bunlar lazım.
Hep beyaz şeyler yani.
Evet. Beyazdan ev yaparız işte. İçine bir de beyaz eşya takımı.
Bahçe de yapalım.
Biz ilk bir ev yaparız da ondan sonra bahçe yaparız. Sana bekliyorum. iki dakika, iki saattir bir blok bulamadım. Video başlayalı bir dakika olmuş bu arada. Bir buçuk dakika. Neyse hemen devam ediyoruz. Zaten video çekmem sınırsız. İstersem üç dört saat çekeyim. on saatte yüklemesi sürer. Zaten kim izler o kadar şey saat video. Nasıl başlayalım biliyor musun? Bak köşelere şunlardan koyarsak tamam. Eve kapı da yaparız. Geniş bir kapı.
Şöyle bir
Yeter mi bu büyüklük böyle, yeter. Tamam be ya, yeter.
şunu köşelerini
Köşe yaparım ben. Unuttum unuttum gibisinden şey dedim ama iyi gidiyorsun sen de. Şu köşeyi gördüm. Tamam şimdi şu köşeleri yapayım ben. Böyle iki kişi olunca bir de Melih'i de çeksek üç kişi. Çok iyi olacak öyle.
bir kat daha yüksek. Çatı tarafında emir olur şeyden yaparız sade olanda.
Hmm. Tamam yani şöyle.
Yerleri de öyle yaparız.
Yapalım biz hele de. Ne yaparsak yaparız. Birinci bölümü bir yirmi yirmi beş otuz dakikalık. Sen daha bunun yüklemesi var. Gerçi yüklerim be ya, sıkıntı yok.
Evin köşelerini diamond yapalım.
Olabilir. Beyaza iyi gider mavi.
Burası yanlış oldu.
Hayır yanlış falan olmadı, böyle yapacağım. Sen yanlış koyduğun için yanlış geliyor sana. Bunlar bak böyle değil.
Evin köşelerini diamond yapayım.
Çok iyi olmuş şu özellik. Çime düşünce falan çimlere bir şeyler oluyor ya. En sevdiğim o özellik ya. Allah'tan şu Mobizen şey programına hiç kasmadan oynuyorum artık. Çok iyi bir. Öbür türlü hiç kimse sevmiyor zaten kasarak izlemeyi. Seven var mı? Varsa artık onun fantezisi. Yapabileceğimiz bir şey yok. Sen şöyle mi diyorsun? Ben anladım senin nasıl demek istediğini.
Fazla da değerli şeyler kullanmayın.
Niye? Hırsız mı girer?
Yok. Ev bozulmasın şey. İnce camdan yapalım.
Tamam. İnce cam. Ben kapıyı belirleyeyim.
Kapıyı bu tarafa koy. Dur, ben halledeceğim kapıyı.
Ne taraf? İkili olacak ama kapı. Ve üstüne basınca olacak şey. Üstüne bir basacaksın, kapı açılacak anında.
Kapının üstü şey kalıyordur.
Kapıyı seçebilirim bak şimdi. Bir tane biliyorum. Şu kapı iyi gider bak beyazı. Demir kapı yapmayalım bence. Bak hem beyaz kapı. Girişe de şöyle bir hava katalım.
Önüne de bahçe yaparız.
Şuraları böyle yapayım. Videoda beş dakikaya ulaşmışız. Çok iyi. Tamam, şimdilik giriş.
Böyle.
Böyle iyi. Biz bunun bir de yer, yer zeminini yapalım.
Dur, yer zemininde değişik bir şey yap.
Altın blok da kullanabiliriz istersen. Açık bir renk.
Aa, tamam.
Yoksa sade bloğumuz da var. Onu da kullanabiliriz.
Bu redstone mu?
Redstone buradan mı kullanalım?
Hı hı.
Tamam. Redstone bloğu diyorsan alırız onu. Redstone bloğunu bulamadım şimdi. Heh, buldum buldum. Tam şuralarda bir yerlerde olacak. İkide bir de kapayıp duruyorum şunu ya.
Dur bakayım şimdi aklıma çok güzel fikir geldi. Bir, iki, üç, dört, beş. Böyle dört dört köşeleri.
bir, iki, üç, dört. Burası üçlü oluyor. Buraya da bir tane o zaman. Tamam. üç yok. Şurası olmayacak.
Domuz girmiş.
Şurayı
Kaybol.
yapma domuza öyle işkenceler. iki, üç, dört tamam. Beraber koyunca uzun oldu. Neyse. Hemen şimdi buraları ne yapalım?
Orayı da sen karar ver.
Bence buraya altın yakışır diye geliyor içimden. Altın bloğu bak bir deneyelim. Sarı kırmızı gibi oldu. Şu orta kısmı da emerald yapalım. Bir daha eve giremeyiz. O kadar değerli olur ki. Emerald falan zümrüt yani. Dur, ortaya bir şey koyma. Ortaya da bir fikrim var çünkü. Ortaya da bu gitmez mi?
Hı hı, güzel oldu. Sanki po postum şeylerine benzedi. Çatıyı seçelim.
Çatıyı evet çatı.
Çatıya da delik olsun diye kare şey yapalım mı? Bak şundan koydum.
Şu daha iyi olmaz mı açık renk? Şimdi açık renk, açık renk evi.
Bu, bu evde açık yapmıyorum. Dur başka bir şey yok.
Ama o da çok kapı karanlık olur. Açık renk ton eve gitmez ki.
Bu nasıl bak.
Dur bakıyorum. Bak onun yerine şu bence daha uyumlu olacak bak. Göstereyim ben sana bir.
Bu hiç olmadı.
Ben sana bulayım. Şimdi bulacağım ben. Hangisi olsun biliyor musun? Bak.
Ya da bak şundan yapalım. Oluyor mu lan?
Ne?
Çatı.
Olur. Niye olmasın?
Dur bakayım bir deneyeceğim.
Hayır Raca, sıkıntım var. Niye olmasın? Hayır yani bir sıkıntım var.
Dur böyle yapayım köşede.
Köşelere mi çekeceğiz öyle? Tamam hemen o bloğu bulayım. Tamam.
Melih'e de söylemedim bu programı. Eski programı şey yapıyorsun. Tamam, ben hallettim burayı.
Üstünde e, şey var mı?
Üstünü bence sade blok yapmayalım. Şundan yapalım.
Çok görünmüyor. İki tane yatak koysana.
Hı. Tamam. Şu evin içine bir gireyim. Hemen gel uyuyalım. Koyacağım yatağı şimdi. Yatak yatak yatak. Heh, burada. Koy koy. Heh, ben de yatayım. Ay, blokları kırdım. Ya ne yaptım? Benim tablet kendi kendine kırdı. Ciddi ciddi. Hadi yat. Oh. Hadi iyi geceler.
Yorgun bir günde.
Oh. Tam bu kadar dinlenme yeter. Şimdi tavanı hangi şey yapacaktık? İnce blok değil mi? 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 Evet, ince. O zaman şöyle gidiyoruz. Nereye koydum ya? Video on bir dakikaya geliyor galiba. Evet. Böyle gideceğiz. Değil mi?
Yok.
Şimdi nasıl olacak? Burayı böyle yaptığımızda
Böyle böyle koyacağız bir tane. Sonra üstüne koyacağız tamam. Düz kare oldu şimdi.
böyle olmuyor ki. Bundan sonrasını başka blokla şey yok. Ha böyle. Tamam, anladım şimdi.
Buraya şey gelmiş yanlış.
Tamam hadi.
Yalnız çok zor bir şey.
Yok be, hemen hallederiz. Hı. Şimdi buraya da aynı şeyi uygulayacağız. Böyle değil mi bak? Gel yaptım buraya. Ay.
İyi böyle herhalde. Böyle tavanı kapattıktan sonra ev camlarını yaparız. Ondan sonra videoyu.
Evin üstüne cam yapalım mı? Bir kat daha geçelim, cam yapalım.
Tamam, olur. Zaten video yirmi dakika olur. yirmi dakikada size doya doya yeter. Videonun gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz.
Şarjım da azaldı bu arada.
İşte ne kadar?
Bilmiyorum, yüzde on beş falan.
Ay, idare eder o seni. Benim telefonun bataryası bozuk. Benim, benim öyle olsaydı hiç idare etmezdi. Merdiven gibi oldu. Merdiven oldu.
Şimdi cam alalım.
Cam. Evet, cam. Tamam, anladım. Şimdi hemen o camı buluyorum. Buldum, tamam. O cam sesleri. Tamam. İyi oldu be. Yani bayağı iyi oldu. Ben evin kapısından şimdi girmek yerine direkt
Ben bahçeyi hallederken sen de evin köşelerini hallet.
evin köşelerini cam ya yapayım yani, ince cam.
Hayır.
Ne?
Sen şu buraları yapacaksın cam.
Şimdi ne yapmamı istiyorsun?
Buraları yap.
İnce cam. Hemen elime alayım ince camı ben. Aldım. Böyle.
Bunları yalnız şey yap. Buraya diamond mı koyacağım? Demir koy buraları, değişik olsun. Altları.
Altları bir altına demir. Demir blok yani şöyle mi? Bir dakika. Bu, bu mu? Demir.
Evet.
Ay. İyi mi böyle?
Hı hı.
Her yere mi böyle yapayım?
Ben de bakıyorum değişik. Bak evin köşelerinde şöyle bahçe yapacağım ya, tuğla yapayım.
Bu camların olduğu yerlere de aynısını yapıyorum. Demir koyuyorum. Yanlar. Bu ev bayağı güzel olacak. Biz Melih ile yaptığımızda şehir yapmaya kalkıyorduk. Çok ev yapmadan.
Melih'e de bu programı söyleyeyim ben de. Bununla çeker o da. Melih'in telefon. İleri sürün bizimkinden biraz. Mobizen her şeye olmuyor çünkü her telefona. Mobizen. Hep adını bak şey yapıyorum. Kır. Video on altı dakika oldu. Bayağı iyi. on altı dakikada böyle güzel, muhtazam bir ev yapmak emek ister. Bu kadar emeğe karşı bir dört like gelsin bari videoya. Yani dört like, yani çok bir şey istemiyorum. dokuz aboneden dört like çıkar mı acaba? Çıkarsa ne mutlu bize.
Bu arada ben futbol sahası da yapmıştım. O maplar hala duruyor.
Çok eski be onlar. Kaç yıldır.
Nerede o eski Hunger Games'ler?
on nokta beşte biz çok eskiden Hunger Games oynarken ben botları kazınca şey yemek falan çıkıyordu.
Şarjım çok az.
Tamam, evin camlarını yapıp bitirelim. Zaten.
Bahçeyi sonra hallederiz.
Bahçe sonra zaten. Bahçeyi her şeyi bir, her şeyi bir bölümde yapmaya kalksak en az bir elli dakika alır. Hiç yalan söylemeyin, bir elli dakikayı geçeriz bile. Bir saate yolluk yaparız. Ben camları yaptım bayağı. İnce cam da zor oluyor ya.
Bir bakar mısın kapının önüne?
Bakacağım, bitiyor, az kaldı. Şu camları döşeyeyim. Şuraları. Evin camları bitti sayılır ya.
Şarjım da bitti. Bay bay.
Abimin şarjı bitti. Bu video da burada bitiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir ev tasarladık. Bilmem kaç dakikada.
Girişine bakar mısın?
Bakacağım, şuraya hemen bir çim koyayım.
Yarın da devam etmeyi planlıyoruz.
Evet. İşte evin girişi de böyle. Ben hemen şuraya şey yapacağım ama. Bak. Şimdi şuraya hemen şöyle bir ince bir şey uydurmaya çalışacağım da. Şimdi nerede onlar? İnce bir şey olur böyle. Hı.
Nasıl? Evin girişine olmaz ama çıkışını bak buraya da yapabiliriz.
Olabilir. Buraya bir tuğlalar şey yap. Bunları kırarak.
Bu. Hayır demiyorum ben. Böyle yapalım önüne de bir dakika.
Onlardan
Şuradan hemen şunu şunu. Müzik sistemi de yaparız böyle.
aydınlatmayı da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ev böyle. Bence gayet güzel oldu bu ev.
Daha bitmedi bahçesi de, bu bölüme yarın devam edeceğiz.
Tabii yarın da devam gelecek. Gelmesini istiyorsanız bol bol like atın.
Bu videoyu da üç kişi çekmeyi planlıyoruz.
Evet. İşte böyle bir çatı, böyle bir ev, böyle yani bir yirmi dakikada böyle güzel bir ev inşa etmek mümkün mü? Mümkün.
Evet, sizin beğenileriniz sayesinde işler gelişecek ve ileri sürümlerde bilgisayarı bile geçme ihtimalimiz olacak. Abone olmayı unutmayın. Aboneleriniz
Yani abone kasmak çok lazım. Ve videoyu şimdi burada bitireceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Bana merhabalar.
Videoya like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye.